Hepinize tekrardan merhabalar. Özellikle bu videoyu bursluluk sınavına girecek olan öğrenciler için çekiyorum. Ve onların içerisinde de böyle ders çalışmak istemeyen güruh için çekiyorum. Biliyorum kolay değil. Günümüzde özellikle tabletlerin, telefonların, internetin bu kadar yoğun ve yaygın olduğu bir ortamda ders çalışmayı istemek gerçekten zor olabiliyor. Ders çalışma isteği zaman zaman kaybolabiliyor ya da azalabiliyor. Size de bu videoyu ders çalışma motivasyonunuzu arttırmak için çekiyorum. Amaçlarınızı hatırlayın. Neden ders çalışmak gerektiğini ve uzun vadeli hedeflerinizi hatırlayın. Bu hedeflere ulaşmak için gereken çalışmanın önemini anlamak motivasyonunuzu arttırabilir. Önereceğim ilk şey bu. Gel gelelim ikincisine. Küçük adımlarla başlayın. Ders çalışmaya başlamak için büyük bir zaman ve enerji yükü taşımanız gerekmez. Üçüncü söylemek istediğim şey ise şu. Küçük hedeflerle başlayın. Yani bugün yarım saat, bir saat, yarın, ertesi gün, öbür gün 3 saat, 4 saate çıkarılabilecek şekilde çalışmaya başlayın. Yani demem o ki zamanla çalışma sürenizi, çalışma miktarınızı arttırın. Şunu unutmayın. İlk adımı atmış olmak her zaman motivasyonunuzu arttıracaktır. O yüzden ilk adım çok önemli. En önemli noktalardan bir tanesi planlama yapmak. Muhakkak planlama yapın. Bir çalışma planı oluşturarak ne zaman, hangi konular üzerinde çalışacağınızı belirleyin ve plan oluşturun. Düzenli ve yapılandırılmış bir program sizi motive edebilir. Ve daha da önemlisi bir disiplin sağlayabilir. Diğer bir önemli nokta, kendinize muhakkak ödüller verin. Çalışma hedefleri belirledikten sonra o hedeflere ulaştıkça kendinizi muhakkak ödüllendirin. Örnek verecek olursak benim KPSS dönemimde belli bir çalışma, belli bir soru çözme, belli konuları bitirme karşılığında o haftanın Kurtlar Vadisi bölümünü izlemek kendime ödül olarak tanımıştım. Bu şekilde çalışmam daha keyifli bir hale gelmişti. Önemli bir diğer nokta da ders çalışma ortamını düzenlemeniz. Kimse rahatsız, düzensiz, sesli bir ortamda çalışmak istemez. O yüzden çalışma ortamınızı rahat, düzenli ve sessiz olacak şekilde oluşturun. Dikkatinizi dağıtacak bütün faktörlerden temizlenmiş bir çalışma ortamı sizi motive edebilir ve odaklanmanızı da sağlar. Önemli noktalardan bir tanesi ilgi alanlarınızı ders çalışmaya entegre edin. Ders çalışırken ilgi duyduğunuz konularla, ilgi duyduğunuz derslerle başlamanız sizi motive edecektir. Örnek verecek olursak hiç ders çalışmak istemiyorsunuz ama matematik problemleri çözmeyi seviyorsunuz. O zaman ilk adım olarak matematik problemleri çözerek işe başlayabilirsiniz. Bunun yanında ilgi çekici materyallerle başlamak da sizi motive edebilir. Önemli bir diğer nokta sosyal etkinlikler. Grup çalışması yapmaya önem göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü gördüğüm kadarıyla bazı öğrenciler grup çalışmasıyla motive olabiliyorlar. Birlikte çalışmak bilgi paylaşımını da sağlar. Ve daha da güzeli birbirinizi motive edebilirsiniz. Ancak burada önemli nokta Asla ve asla kaynatmayın demiyorum. Ancak özellikle ders ortamında dersi kaynatan arkadaşlarınız varsa onlardan birazcık uzaklaşırsanız sizin motive olmanız namına daha yararlı olacaktır. Önemli ve merak uyandıran bir nokta araştırma yapmanız. Ders konularını daha fazla ve daha iyi anlamak ve bağlantılar kurmak için ilgili konular hakkında, ders çalışma yaptığınız konular hakkında araştırma yapın. Örnek verecek olursak 2. Mahmut döneminde yapılan yenilikleri araştırmanız sizin o konuyla ilgili daha motive olmanızı sağlar. Çünkü daha fazla bilgiye sahip olmak motivasyonunuzu arttıran en önemli nedenlerden bir tanesidir. Belki de en önemli noktalardan bir tanesi de şu: sıkılmaktan kesinlikle kaçının. Ders çalışma sürecinizi çeşitlendirin ve çok önemli, monotonluğun önüne geçin. Yani demem o ki farklı çalışma yöntemlerini izleyin. Örnek verecek olursam bir kitabı açıp sadece okuyarak, sadece okuyarak ders çalışıyorsanız emin olun ikinci, bilemediğiniz üçüncü günün sonunda sıkılacaksınız. Okumaktan ziyade dinlemeyi tercih edin. Dinlemekten ziyade izlemeyi tercih edin. İzlemekten ziyade anlatmayı tercih edin. En iyi öğrenme şekli başkasına öğretmektir. Bunu asla unutmayın. Ve yine aynı şekilde farklı derslerin farklı çalışma prensibi olduğunu da asla unutmayın. Türkçenin kendine has bir çalışma şekli olduğu gibi matematiğin, tarihin, coğrafyanın vesaire bütün derslerin de kendine has bir çalışma şekli vardır. Ve yine geldik en önemli konuya. Bunu özellikle sona bıraktım. Kendinize izin verin. Motivasyonunuz düşük olduğunda ders çalışmaya çalışmanız kendinizi gerçekten yıpratabilir. Bazen yıprattığı gibi daha fazla stres de yaratabilir. Bu gibi durumlarda kendinize kısacık molalar verin. Dinlenin ve sonra tekrar deneyin. Yani demem o ki nasıl ki zorlandığında herkese karşı nazik oluyorsanız kendinize karşı da nazik olmalısınız. Çünkü sizden bir tane daha yok. Ancak bu saydığım bütün maddelerden en önemli nokta bir motivasyon belirlemeniz lazım. Bu kimisi için iyi bir meslek olabilir, kimisi için kişisel gelişim olabilir, kimisi için kendini geliştirme olabilir, kimisi için alacağı burs olabilir, kimisi için anne babasından alacağı övgü olabilir, kimisi için arkadaşlarına atacağı hava olabilir, kimisi için öğretmenlerinden alacağı övgüler olabilir. Ama şunu asla unutmayın. En iyi motivasyon sebebimizi tespit etmek yine sizin elinizde. Çünkü motivasyonunuzu belirleme noktasında hiç kimse size sizden daha fazla yardımcı olamaz. İlla ki anneniz, babanız motivasyon noktasında bir şeyler söylüyordur. Alacağın parayı düşün diyordur. Öğretmenlerden alacağın övgüyü düşün diyordur. Belki de kendi arkadaşlarına atacağı havayı düşünüyordur kendisi. Ancak dediğim gibi önceliğiniz, her şeyden daha önemlisi önceliğiniz sizin kendi motivasyonunuzu belirlemeniz olmalı. İşte o zaman bu sınavı daha başlamadan kazandığınızı söyleyebilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir meramımı, derdimi. Konuyla alakalı daha fazla video veya daha fazla önerileriniz varsa yorumlar bölümünde bunu belirtmeyi asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.